Bugün Esenler için de anlamlı bir gün. Çünkü Esenler'in şöyle bir hikayesi var. Bazen merkezde olursunuz, sıyrılırsınız. Bazen merkezde olur, sıkışırsınız. Esenler merkezde olup sıyrılmak yerine merkezde sıkışmış. Ve öylesine sıkışmış ki hemen tarihi yarımadanın hemen kenarında yer almasına rağmen aslında göç dalgasıyla beraber özellikle otogarın da bu civarda olmasından dolayı otobüsten inenin, ki şöyle bir sınırlamamız vardı, İstanbul'a ilk gelen Esenler'de iner ve İstanbul'u Esenler'de görür diye. Otogar da İstanbul, Esenler'in hemen kıyısında olduğu için otobüsten inen valizini alan yukarı doğru çıkayım, hele kendime bir mekan bulayım diyerek yer arayışına girmiş. Kimisi bir tarla bulmuş, bina yapmış. Kimisi boş bulduğu bir dairede kiracı olarak yaşamış. Ve böylece aslında uzun bir tarihi olmayan ama çok kısa sürede o uzun tarihten alabileceği mesafeden çok kısa bir tarihte çok uzun mesafeyi almış, yerleşimini tamamlamış bir şehir. Ve bu merkezde bulunurken bu da doğal olarak merkezde sıkışmışlığı getirmiş. Şimdi şöyle baktığınızda bu süre içerisinde hem Osmanlı döneminde hem Bizans döneminde hem de Cumhuriyet döneminde Esenler aslında tam da bir lojistik merkezi olmuş. Yani İstanbul'un birçok lojistik hizmetlerinin yapıldığı ve İstanbul'un birçok lojistik unsurlarının sağlandığı bir şehir olmuş. Aynı zamanda İstanbul'un tarihi yarımadanın tarımsal ihtiyaçlarının karşılandığı, hatta Esenler iki tane köyden meydana geliyor. Litros ve Avas köyleri. Litros ve Avas köylerinden Litros bu bölgeyi oluşturuyor, Avas yukarıyı oluşturuyor. O zaman verem hastalarının reçete için yazdıkları yer Avas köyüne gitmeleri. Çünkü havası çok güzel, rüzgarı serin. Onun için hocamız da zaten Rüzgarla İyi Geçinmek diye ilk kitabına isim vermişti. Havası serin, rüzgarı her zaman olan bir bölge olarak Avas'ı tavsiye ederlermiş. Avas'ta yetişen koyunların sütleri çok daha kıymetli olurmuş. Pazarda normal sütün litresi bir mecidiye ise Avas köyünden gelen köy, köyünden gelen koyunların sütü daha fazla satılırmış. Sebze meyve hakeza öyle. Ve burası aynı zamanda İstanbul'un da hava akım merkezi olarak böyle bir cazibe oluşturmuş. Ama sonrasında bin dokuz yüz seksen sonrasında oluşan O yoğun göç dalgasıyla beraber ciddi bir göç dalgasının gelişi ve şöyle baktığımızda otuz yıl gibi kısa bir sürede Esenler bütün yapılaşmasını aşağı yukarı bitirmiş, neredeyse ayak basacak yerin kalmadığı noktaya gelmiş. Tabii bu korkunç yapılaşma plansız, programsız, işte bizim meşhur bir Nene Hatun mahallemiz var. Nene Hatun mahallesinde bir Satı abla varmış. Satı abla elinde baston, kalfa gider, Satı abla bina yapacağım, nasıl yapayım der. Satı ablanın efendim bastonuyla toprağa çizdiği proje binanın projesi olurmuş. Şurayı yatak odası yap, şurayı balkon yap, şurayı koridor yap diye böyle bir yapılaşma süreci. Özellikle bin dokuz yüz seksen sonrasında bin dokuz yüz seksen dörtte malumunuz Türkiye müthiş bir terör dalgasıyla karşılanıyor, karşılaşıyor. O terör dalgasıyla karşılaştığı dönemde Esenler İstanbul'da en yoğun göç alan bölgelerden biri haline geliyor. En yoğun göç alan bölgelerden biri haline gelince işte tarihi yarımadanın hemen kenarında olması, hemen ulaşılabilir olmasından dolayı müthiş bir yapılaşmayla beraber kendi arazi stoğunu neredeyse bitiriyor. İnsanın nasıl hikayesi varsa şehirlerin hikayesinin olması gerekir. Eğer şehirlerin hikayesi yoksa o şehir sadece üzerinde yaşanılan bir şehirdir. Eğer şehrin hikayesi varsa o şehir içinde yaşanılan bir şehirdir. Bizim şöyle bir avantajımız var. Bu şehirlerin hikayesini oluştururken her ne kadar zorunlulukla gelip buraya yerleşmişsek de iç dünyamızdaki gönül zenginliğiyle beraber komşuluk hakkı, komşuluk hukuku, birbirimize olan dayanışma ruhumuzla beraber bulunduğumuz yerde şehirlerimize hikaye yazma şansını vermişiz. Bizim şehirlerimizin hikayesi insanımızın üzerindeki ruhuyla beraber ortaya çıkıyor. Ve bunun içindir ki bizde şehir dediğimizde eğer siz o şehre gönlünüzü açarsanız o şehir size esrarını açar. O şehir size esrarını açarsa şehirle gönül bütünlüğünü sağlarsınız. İşte Esenler'de üzerinde yaşayanların hikaye yazmadığı, yazmaya başladığı dönem itibariyle hikayesini yazmaya başlamış. İşte Cihan Aktaş hocamızın Rüzgarla İyi Geçinmek kitabı ilk sokakta yaşayanların hikayesini anlatıyor. Aslında Sokaklar Unutmuyor da bence şehrin gelecek hikayesini yazdı.
Ve burada biz ilk defa Esenler tarihini yazdığımızda Esenler'in hikayesini ve bunun arka planını Esenler'le buluşturmaya başlamıştık. Bunda belli bir noktayı evet yakaladık. Sonra bu kitaplarımızla beraber Rüzgarla İyi Geçinmek, sonra yeni çıkan Sokaklar Unutmuyor'la beraber Esenler'deki çocuklarımızı bu hikayeyle buluşturmak istiyoruz. iki bin dokuz yılında belediye başkanı oldum. iki bin on yılında Esenler'in bütün sokaklarına lale diktik. Lale soğanı söküldü. Lale soğanını söktüler. Lale soğanı ne işe yarar? Söküldü. Ama aynı Esenler iki bin on bir yılında Esenler'in sokaklarına yine lale diktik. Aynı Esenler lalenin yaprağını bile kopartmadı. iki bin dokuz yılında İstanbul'da suç ve suç işleme ilk üçlü olan Esenler, İstanbul'da en çok suç işlenen üç ilçeden bir tanesi. Ne zaman? iki bin dokuz yılında. Şimdi İstanbul'da en az suç işlenen üç ilçeden bir tanesiyiz. Aslında şehrin hikayesine sahip çıkmanın göstergesi nedir derseniz, bana kalırsa bu şehrin hikayesine sahip çıkmanın ilk göstergesi bu istatistiki, istatistiki rapordur. Ve gerçekten bu hikaye Esenler'in her bir çocuğunda karşılık bulmuştur. Ve ondan sonraki süreçte işte artık Esenler kendi dönüşümünü, kendi büyüklüğünü, kendi gücünü fark etmeye başladıktan sonra Esenler'deki çocuklardan uluslararası başarılar, olimpiyat başarıları, üniversite başarıları peş peşe gelmeye başlamıştır. Şehir, Farabi'nin tanımıyla beraber şehir sağlıklı bir insan vücudu gibidir diyor. Sağlam, fonksiyonları, icrası mükemmel bir yapıdır. Sağlıklı bir insan vücudu nasıl sağlamsa, arızası olmayan şehir de sağlıklı bir insan vücudu gibidir. İşte biz bu sağlıklı bir insan vücudu gibi inşa etmeye çalıştığımız, ihya etmeye çalıştığımız bu şehrin üzerindeki yaşayan değil, şehrin üzerinde değil, şehrin içinde yaşayan her bir kardeşimize yaşadıkları bu şehrin farkına varmalarını istiyoruz. İşte bu anlamda bu şehir kendi sosyolojisini oluşturuyor. Esenler'de apartmanlarımızın hala yüzde yirmi beşi aile apartmanıdır. Alt katta ayakkabıyı çıkarırsınız, beşinci kata kadar çorapla çıkarsınız. Bu değişmemiştir. Üst katta anne baba ya da alt katta anne baba, çocuklar üst katta ya da anne baba üst katta, çocuklar alt katta otururlar.
Hala Esenler'de sabahleyin kapıdan çıktığınızda komşunuza hayırlı işler, Ahmet abi, Fatma abla diye selam verdiğiniz kültürel kodlar, geleneksel değerler devam ediyor. Biz Esenler'de işte bir taraftan kentsel dönüşüme ağırlık verip şehri dönüştürürken öbür taraftan sosyolojinin başkalaşmaması için de büyük emek sarf ediyoruz. Örneğin kentsel dönüşümlerde en çok yürütülen kampanya sizi sürecekler, başka yere gönderecekler kampanyasıdır. Biz de kentsel dönüşümde yürüttüğümüz en büyük kampanya sakın bir yere gitmeyin. Evlerinizi satmayın. Burada yaşayın. Bu şehir size çok büyük imkanlar sunacak. Bu şehrin size sunduğu imkanlar sizin hayatınızda çok farklı gelecek inşa edecek diye anlattığımız içindir ki kentsel dönüşümde de evet, çünkü çok yakın, çok merkezde olduğumuz için bir binayı dönüştürdüğünüzde size dünyalık anlamında çok büyük servet ikram edebiliyor Esenler. Esenler bundan sonra büyük vizyonuyla yoluna devam edecek. Şimdi tabii ki Esenler bir sanayi şehri olamaz. Öyle bir imkanı yok. Ama Esenler yüksek katma değeri yüksek, çok önemli inovasyon alanlarıyla beraber, teknokentleriyle beraber, bilgi ve bilim merkezleriyle beraber kendi çocuklarına yeni bir kapı açmayı, yeni bir yön, yön vermeyi, yeni bir rehberlik yapmayı evet başardı, başarmaya devam edecek ve inşallah Esenler'de yaşayan her bir çocuğumuz kendi geleceğini burada inşa etmeye devam edecek. İnşallah Milli Eğitimler'de bir protokol yaparız. Hasan, bunları okullarda dağıtırız. Okullarda çocuklarımızın okumasını ve böylece yaşadıkları şehri fark etmelerine katkı sağlayan, çünkü biz İstanbul'un en genç nüfusuna sahip ilçelerden bir tanesiyiz. Bir insan kendisini şehirde, şehrin kiracısı, evin sahibi mi görüyor, kiracısı mı görüyor? Eğer bu şehirde yaşayanlar kendisini evin sahibi olarak görüyorlarsa o zaman bu şehrin her bir zerresine daha dikkatle bakarlar, daha dikkatle sahip çıkarlar ve İstanbul gibi dünyanın en nadide şehrinin merkezinde var olmak, merkezinde yaşamak ki bu lokasyon çok büyük bir nimet. İstanbul'un istediğiniz her yerine on dakikada, on beş dakikada ulaştığınız tarihe, kültüre, sanata, her şeye anında ulaşabileceğiniz bir lokasyonda olmak başka başına, başlı başına bir değer olarak Esenler'deki her bir hanede hissedilsin istiyoruz. Biliyorsunuz Ramazanlarda bol bol salon toplantıları, bol bol salon iftarları yapılır. Biz Esenler'de bu sene bütün toplu iftarlarımızı, salon iftarlarımızı iptal ettik.
Salon iftarlarımızı, toplu iftarlarımızın hepsini evet her akşam Gazze'de veriyoruz. Her akşam Gazze'de vereceğiz. Her akşam bin beş yüz kardeşimize Gazze'de iftar vereceğiz. Tabii Esenler'de ihtiyacı olan kardeşlerimizin evlerinde zaten iftar sofralarını kuruyoruz, kurmaya devam edeceğiz. Ama salonlarda yapılan o büyük iftarların hepsini iptal ettik. O iftar sofralarında Gazze'de kuruyoruz inşallah.